Bekle dediniz, beklememi önerdiniz. Ben de beklemekten yanaydım ve işte karşınızda Lancer Zero Hecarim. Artwork'ü gördüğünüz gibi bu şekilde. Dün artwork'ü yoktu. Bugün bu da yüklenmiş. Yakında gelir zaten. Yeni on tane e, neydi lan onun adı? Zümrüt değil ya. on tane o taş, hani Hextech'ten çıkan taşlar var ya, mor taşlar. O on tane taşla alınabilen yeni kostüm. Lancer Zero Hecarim şu anda P B'de. Ben şu, tam anlamıyla ilk defa hiçbir yeteneğine vesaire de bakmadım. Ee, çünkü kostüm denemesi ana olaraktan ve ben de sizlerle birlikte bunu e, deneyimleyip aynı zamanda tepkilerimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü Hecarim benim en sevdiğim şampiyonlardan bir tanesi ve gitti Hecarim'e geldi. Muazzam, aşırı mutluyum yani ben bu olaydan. Bir tane Q verelim. Q'su bu şekilde gözüküyor. Kostüme şöyle yakından bakalım orman çıkana kadar. Dansın da bir de. Bunlar da bir değişiklik olmasını ben çok beklemiyorum. Bu arada bu şeylere çok benziyor. Ee, sezon sonu ödülü olan kostümlere Şanlı Elis'in, e, Şanlı ne vardan başka? Morgana, Sivir. Onlara çok benziyor. Jarvan zırhı yani aşırı benziyor. Umarım öyle bir şey değildir. Öyle bir şey olunca çünkü çok fazla kişi de oluyor. Bu biraz daha özel ya. Bir de Hecarim benim çok sevdiğim bir karakter. He, ya hiç aslında özel kostüm takıntım yoktur ama Hecarim'e Hecarim de olabilir yani. Çok mutlu oldum o yüzden bunu görünce. Bu yüzden de normal oyuna girdik. Bakalım. Normal oyun için bu arada on üç on dört dakika sıra bekledim ben. Ee, hatta Instagram'da da story paylaşmıştım. Story paylaştıktan iki dakika falan sonrasında geldi. Adam bu arada çok iyi yardım etti ya. Zyra çok çok iyi yardım etti abi şu böcekleriyle. O daha bana yardım mı ediyor ya? Aa, Zyra midmiş abi. Zyra middeki adam bana yardım etti. Üüüü, W'su çok güzel. Valla Q'sunu çok fazla beğendiğimi söyleyemeyeceğim ama ayrı bir şey var. Bir çekicilik var yani. Çünkü Hecarim abi. Onun dışında W'su çok beğen, çok, W'sunu çok beğendim. Bakalım E'sine de bakacağız. Aynı zamanda da birazcık orman dönüşü. Aa, Sihirdar Vadisi'nde şey var. Şuralarda altınlar var baksana. Arcade map'indeyiz ya şu anda. Buralara şey Mario altını gibi altınlar. Bunlar toplanamıyor değil mi? Şöyle yanına yaklaşınca falan. Yok. Acaba şunun da üzerinden geçsem. Deneyeceğim abi onu. Şu bitkiyle altınların üzerinden geçsem bir efekt falan oluşuyor mu acaba? Sonra da E'yi kullanacağım. Kırmızıda deneriz. Yok ya. O altınlar oradan yok olsa aslında çok güzel fikir olurmuş. Bu arada bizde P B'de biliyorsunuz destek oynamak istemiyor çoğu kişi. Adam Jace aldı ve kapattı. E'yi basalım bir. Oh. Oh. Abi çok güzel olmuş. E'si çok keyifli. Surrender vermek ben istemiyorum açıkçası çünkü çok zor. on beş dakika falan bekledim. Kimse de vermek istemiyordur. Aynen, henüz bir oy çıkmadı. Aa, adam oyuna geldi. Güzel güzel, tamam, şey yapmamış. Satmamış yani. Oyuna bağlanamamış yalnızca. Güzel. E'yi basalım yine. Malzar sanıyorum ki burayı totemlemeye geliyor.
Vallahi Hecarim'de istatistiksel olarak bir değişiklik var mı bilmiyorum. Onu hiç hiç bakmadım bile yani ona. Ama ormanı birazcık rahat dönüyor sanki. Emin değilim. Burayı totemlemiş olsa gerek. Şuradaki çiçeği ben açayım. Oo, Jace totem, pembe totem falan alıyor ya. Güzel, totem yok. Sıfır. Ama bizim Zyra'da yok ki koridorda. Minyonlar ölürken vuruk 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 diye ses mi çıkartıyor? Bana mı öyle geliyor? Bunlar normalde var mıydı abi? Şu yıldızlar, coinler. Bu karşı tarafınki de yıldız aynen. Kırmızı taraf yıldız, buradakilerde şey e, bozuk para. Ben aşağı baskına iniyorum burada.
First blood.
Aynen. İndim bakalım. E ile hayaleti bastım. Şöyle Laporos diye vur. Sıra sende. O adam ölmedi mi lan? Lan o adam ölmedi. Alo. Ha.
Enemy has been slain.
Vallahi sakata geliyorduk ha. Bizim Tristana'yı öldürüyordu Draven. Ben hiç düşünmedim o adamın orada şey yapacağını ya. Oradan kurtulacağını. E şifa da basmazdım bana sorarsanız. Her türlü ölecekti de. Şifasını da harcamış oldu. Ben şimdi şurayı alayım. O adamlar aşağı ittirsin orada. Sonrasında kulede bir yapalım. Oh. Zyra tutturamamışım onu ya. Ben tutturmuştur diye düşünüyordum. İttirdiler değil mi? Güzel. Ben mana harcamak istemiyorum artık daha çok. Oo, o kim? O kim lan? Bu kim abi? Aa, Brent. O nasıl Brent lan öyle?
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Hangi hangi kostüme, hangi şey, hangi ee, skin acaba? Merak ettim. Şeyden sonra bakarım ben ona. Siz muhtemelen biliyorsunuzdur da şu Brent'teki kostüm çok acayip duruyor ya. Abi bu arada geri dönüşü de çok şekil olmuş. Böyle vuruyor vuruyor vuruyor. Ondan sonra havadan bir ışık. Bir ışık hüzmesi geliyor. Ve buraya ışınlanıyor. Jace'in skin'i de çok garip. Yeni yeni kostümler gelmiş mi yoksa ben mi bilmiyorum bunları, o anlamadım. Çok fazla yeni kostüm var. Mundo'nunki değil. Ee, Tristana'nınki Omega Tristana. Yalnız o sanırım şu anda zaten sunucularda oynanabilir bir Tristana. Adam burada eğlencesine giriyor anlaşılan. Ya da belki Tristana'da bir değişiklik vardır, bilmiyorum. Abi kostüm genel olarak güzel ve keyifli aynı zamanda. Yalnız benim kendimce bir eksik buldum burada ben. Yani ben biraz daha farklı beklerdim. Şu şu tepik atma sahnesi var ya, tepik atma sahnesinde hiçbir efekt yok. Sıfır. Ee, ona bir şeyler belki eklerler. Henüz zaten yapım aşamasında olduğu için kostüm. Belki bir şey eklerler. Umarım bir şey eklerler. Ee, kötü gözüküyor çünkü. Daha doğrusu hiçbir şey <laughs> gözükmüyor yani. Normal adamın üzerine atlıyor. Orada bir bir, bir, bir efekt istiyor insan yani. Şurayı bakalım, temizleyelim totem varsa. Totem orada bir tane pembe totem gözüküyor. Yalnız aşağı baskın yedi bizimkiler ya.
An ally has been slain.
Hmm. Malzahar'ın canı sonuna kadar dolu. Malzahar'ın ama ultisi yok. Beni eğer görmediyse şuradan ona saldırabilirim.
Gördü mü ki acaba ya? Ya da o çaldı direkt olarak geri döndü. Ben Draven'a gidiyorum abi. Pembe toteminden geçtim adamın. Şöyle yapacağım. Oh! Oh! Ultisi çok iyi. Çok güzel. Haydi bay bay. Vallahi ultisi çok güzel olmuş. Adamın da tam kafasına kafasına indik. Ben aşırı keyif aldım. Ya E'si bir tek bana soracak olursanız birazcık da Q'suna bir şeyler eklemiş. Q'su güzel ya. Tamam. Böyle izledikçe alışıyor insan. İzledikçe seviyorsun. Q'su sade ama şık. Şu, şu E'sinde işte şu tepiyi atarken şurada, şurada bir ekstra efekti olsa dört dörtlük kostüm. Ha dört dörtlük olmasın, dört üçlük olsun. Ben yine de alacağım yani. Bu kostümü geldiği anda alacağım. Ve hatta dereceli falan da videosunu çekeriz. E, oynarız. Kostüm hakkında sizlerin yorumları neler? Beğendiniz mi? Bir anket koyarım muhtemelen unutmazsam. Ki unutmam diye düşünüyorum. Anketleri çok nadir unutuyorum. Ee, ben sizlerin de yorumunu bekliyorum. Hani beğendiniz mi beğenmediniz mi? Ne eksik ne ekleseler daha da güzel olurmuş. Falan filan bunları yorumlarda yazabilirsiniz. Benim için değerli biliyorsunuz şey. Bu arada karşıdaki orman Brand'miş ya. Ben işte onu Zac sandım önce, tamam mı? Herhalde Zac'e yeni kostüm geliyor falan diye. Zac değilmiş. Çünkü Brand skill'leri atıyor. Bir baktım Brand ormanda. Sanırım o da oyundan çıktı ya. Ya da umursamıyor şeyi. Kırmızıyı bilmiyorum. Geldim. Geldim lan. Ölsün o da ölsün. Brand burada. Yalnız birbirimizden çok sektirmesek mi ya? Hmm, aynen. Biz birbirimizi öldürdük birazcık. Çok fazla sekti orada. Bu arada Brand'in kostümü şey herhalde. Arcade Brand falan. Çünkü arcade şeyleri vardı, efektleri vardı ultisinde. Ben o kostümü hiç bilmiyorum bile ya. Riven bizim adamı birazcık pert etti. Şimdi gitsem ikimiz de keser mi diyeceğim de. Base atmamış.
An ally has been slain.
Mundo'yu bekleyeceğim, sonra gireceğim. Mavi çarp da var üzerimde. Aynen. Bunu bu şekilde indirdik. Mundo'ya salayım da adam. Adam çünkü e, orman ilk o söylemişti. Bana şey yaptı. Ormanı saldı sağ olsun dedim. Hecarim alacağım da kardeş orman gidebilir miyim diye. Ona iyi davranmam lazım. Aslında daha da çok gank atmam gerekiyordu. Orman eşyamı bu arada şey yaptım. Saldırı gücü kastım. Bayağı vuruyorum. Şuraya bir gank giderim. Jayce keşke base yapmasa ya. Adam gözümün önünde döndü. Ben şurada şurayı temizleyeyim. Ondan sonrasında sıkıntı yaşamayalım.
Ally has been slain.
Tamam hadi. Hadi bas git Malzahar. Kuleyi çok zorluyorlar ya. Bak bu Malzahar kostümü de yeni. Bu ne bilmiyorum ama çok aşırı acayip bir değişik bir şey ya. Ama hoş duruyor ya. Bu da arcade sanırım. Bence biz aşağıya oynayalım ya. Adamlar hep yukarıya oynuyor. Biz de aşağı oynarsak bu şekilde kazanabiliriz belki. Şuradan gireyim mi ben ona? Ben giriyorum Draven'a ya. Haydi bakalım. Hadi bismillah. Tamam güzel güzel çok güzel abi. Mister gibi. Hiçbir zararımız bir sıkıntımız yok. Ben ona da giderim. Ah tutsaydı ulti atacaktım. Hmm. Minyonlarımız bitmiş. Sen ne yapıyorsun dayı? Abi şu ping olayı çok sıkıntı ya. Harbiden bak rahatsız ediyor. Trist halledebilir mi geri kalanını?
Ally has been slain.
Yok ölmedi abi. <laughs> Maalesef. Lag girmiş ona da. Bana da çok lag giriyor ya. Bu arada ben yeni farkına vardım. Burada müzik de farklı. Seslendirme farklı değil ama müzik de farklı. Demek ki bu arcade map'in map'i de güncellenmiş ve e, zamanla daha da değişebilir. Belki sesleri ses de yapıyorlardır yani şu an yapım aşamasındadır belki. Bir seslendirme şeysi. Oraya girebiliriz. Riven onlarla iki v bir yapar. Deneyecek. Aslında ben gitmeden girmemeleri daha doğru olurdu.
Enemy double kill.
Aynen. Biraz zor oldu ama. Ya Zyra çok boşuna öldü ya. Garibim. Üzüldüm ona. Baksana şu Brand'in kostüme bak. Çok güzel lan. Şeye çok benziyor. Pijamalı Jax'e çok benziyor. Üf. Abi çok hoş kostüm ya.
Ally has been slain.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Yaptıkları insanlık değil abi. İnsanlık dışı. Şu yaptıkları ama iyi öldür. Öldür adamı güzel öldür. <laughs> Benimle cehenneme geliyorsun diye. <laughs> Şerefsiz ya. Abi kostümün adını sordum. Bizim Mundo cevapladı. Brand New Brand diye. Eğer gerçekse süper troll. Türkçe'ye nasıl çevirebilirler bilmiyorum ama hani brand new yepyeni tarzında bir anlamı var.
Ally has been slain.
Brand de zaten şey kelime benzerliğinden bir oyun yapmışlar. Ben de insanım Blitzcrank gibi bir değişim bekliyoruz. Definitely not Blitzcrank'e. Şurada Draven var. Benim kafam onda şu an. E'yi bastım. Burada bu... Aynen. Bulacağımı biliyordum. Gel buraya. Vallahi ultim dönüyor. Ninja tabim de var ama. Ya püh! Senin gibi bire çaldan çıkan Brand New Brand'ine.
Ben de o kadar rahat davranıyorum ki adamı her türlü öldürdüm zaten, za za diye dolaşıyordum. Öyle olmadı maalesef. Ben yine birazcık Pollyanna'ya baş- bağlayayım mı? Ya zaten P B'de oynuyoruz. Amaç kazanmak <laughs> değil. Yani gerçekten öyle de. Kazansak daha güzel tabii. Birazcık kaybedeceğiz gibi duruyor. Ondan dolayı söylüyorum. Ben kostümle eğlenmeye, tatlı şekerimle keyif almaya devam edeceğim. Maviyi maviyi almayı denerse şey yaparım. Basket buradan. Öldüm ki. Öhö. Ben şu Draven'a atlayayım mı ya? Draven çok güzel dolaşıyor orada. Ona kademeden bir tepik vuracağım. Önce Tristana'dan onu uzaklaştıracağım ki çünkü Tristana hayatta. Gel buraya. Tristana artık hayatta değil. Uğraşlarım boşa gitti. Adamı yaşatayım diye ulti attım ya. <laughs> Jace bye bye yazdı abi satın alma anlamında. Muhtemelen hani güle güle anlamında bye yazdı. Bu şey ya. Oyundan da çıkmış galiba. Şey. Ee, uzak doğulu abi, uzak doğu. Bu muhtemelen Kore'den bağlanıyor. Bu adamlar da İngilizce sıfır oğlu sıfır. Hani gerçekten aşırı sıfır oğlu sıfır. Türkiye Türkiye sunucusunda böyle arada konuşulan İngilizce bile gerçekten çok daha ileri seviyede. Bu adamlar kutucuklar falan atıyorlar arada. Bulabilirsem tabi. Bak şunlardan falan atıyorlar. Gel Zyra da mutlu, Zyra da şeymiş, onlardanmış. Değişik değişik şey yapıyorlar. Bye bye yerine boy, buy buy yazmış. Şu Malzahar'a girsek mi? Trist gelirse aslında. Adam full komboyu yaptı. Ölmesem iyi. Riley mi var onda? Ölmeyeyim lan. Öldüm. Trist belki alır onu ama. Aldı vallahi, asist de aldım. Elemanlar yukarıdan bayağı ittiriyor. Zaten ben Malzahar'ın olduğu yerde savaşamadığımdan dolayı hazır Malzahar yokken oraya bir gideyim. Bir ulti multi atayım. Brand ortadaydı. Hala ortada. Brand'e gideyim mi ya? Seviye on iki bir Brand. Ben onu indiririm. Vallahi indiririm. Tamam, kombosunu da yaptı. Çok güzel. Skill'leri de yok adamın şu an. Gel. Ay, kafam acıdı. Terbiyesiz herif. Flash atacağını düşünmedim. Öldüreyim dedim. Flash attı aşağı.
Enemy double kill.
Vallahi buradan sanırım oyunda bitecek. Yani şu, şu adam da boy boy yazıp şey yaptı. <laughs> Boy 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 bizim boy boycu çocuk. Ondan dolayı burada Surrender'a evet verseler de vermeseler de bir şey değişmeyecek de. Kostüm hakkında bir fikir sahibi olmuş olduk. Ben çok beğendim. Dediğim gibi kostüm daha yeni olduğu için artwork falan da yeni eklendi. Ee, bence E'sine bir şeyler gelir. Bu arada şu can çalma efekti de çok güzelmiş. Ben yeni fark ettim. Bu W'daki can emme, daha doğrusu emiyor ya içine. O efekt de çok güzelmiş. Genel olarak beğendiğim bir kostüm oldu. Bir de oyun sonuna bakalım. Evet, kime team e, şey vereyim, honor vereyim.
Tabii ki C S değil. Ben burada Mundo'ya onur vereceğim. Ee, ne vereyim? G G vereceğim. Çünkü tam bir takım arkadaşıydı sağ olsun bana. O jungle'ı salması çok önemliydi ya. Resmi çok havalı bu arada. Resmi bayağı güzel. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videoyu tabii ki kostümü beğenmem, beğen, beğenip beğenmemek sizin elinizde. Kostüm hakkındaki yorumlarınızı aşağıda yorumlarda bırakabilirsiniz. Ee, ayrıca bütün videolardan haberdar, ha, haberdar olmak için de kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Eğer videoyu beğendiyseniz bu arada bir parmak atsanıza ya. Hazır çıkmadan. Çok makbule geçer.